S. İç. Yo işte kanıtı.
Craft Rise Yunus Yiğit Ayonmu'na 18 tane sahte telif göndermiş. Gücün böyle küçük kanallara yetiyor değil mi? Ezik ucube seni. Craft Rise hakkında yapacağım o videoyu yan kanalım Cinavar Mamut'a atacağım ki bu videoya rahatlıkla telif atabil. Ki azıcık erkeksen bana da sahte telif gönderirsin. Çünkü sen bana bu sahte telifi tutturabilirsen işte o zaman karşında canavar değil Fatih'i görürsün. Büründüğüm kimliğe aldanıyorsun, yapma. Ha bu videoyu neden hala yapmadın diyen arkadaşlarım, vaz mı geçti diyen arkadaşlarım. Bu video sandığınız gibi çıkıp iddialar üzerine konuştuğum bir video olmayacak. Hala kanıt topluyorum ki mining dışında bir sürü şey de çıktı. Video neden bu kadar gecikti derseniz korkudan tutuşan Yunus Yiğit, Craft Rise'den ayrılan yetkililerini konuşmamaları için hala tehdit ediyor. Ama sorun yok, videoluk malzemem çıktı benim. Hakkında yapacağım seni bitirecek olan o video var ya hani korkudan tutuştuğun. Onu ana kanalıma atmayacağım çünkü sen bu kanala sahte telif atamayacak kadar bilgisiz bir böceksin. Bak sırf sen sadece iki form doldurmayı bildiğin için küçük kanalıma yüklüyorum ki sahte teliflerini kolay tuttur. Ben ne kadar uğraşmak istemesem de kışkırtmaya devam ediyorlar. Yunus Yiğit, yapacağım bu video senin sonun oğlum. İster kaldırt ister kaldırtma. Hala RVIP alıp Craft Rise savunan aptallar ki kusura bakmayın gerçekten aptallar. Bunu konuşma stillerinden bile anlayabilirsiniz. Kanıtlarıyla birlikte her pisliği görünce bakalım gelip özür dileyecekler mi? Ama hala kurcalıyorum ki ne kadar pisliğiniz ortaya çıkarsam o kadar iyi. Videoyu birazcık daha beklemeniz lazım. Tek istediğim şu crack sunucuyu artık kendinizi kullandırtmayın. Silin.
Bir de bize gelip içiyor dedi. Abi yalancı olma. Abi içtiğin zıkkımı içerken çek yoksa photoshoplayacağım. Arkadaşlar ben Cino'yu photoshoplayacağım. Arkadaşlar ben Cino'yu bir keke bir mi içmediği için beğeniyorum ama her şey bitti abi, artık sevilmiyor. Kankam video bitmeden 5 saniyede abone olur musun? Teşekkürler. Neyse video bitti bebe. Dur ifşalamayı ve arkadaşınıza göndermeyi unutmayın bebe.